Gençler kart atalım mı?
Oo, atalım abi Yahya ya.
Hadi atalım ya.
Hadi oynayalım.
Hadi.
Hadi abi. Al abi karıştır.
Karıştırdın mı?
Karıştırdım. Karıştırıyorum abi.
Karıştır abi. İyi karıştır.
Sonra geliyor dizi dizi eller.
Kes abi.
Aynen abi, hadi bitelim. Oynayalım. Hadi beyler. Oynayalım.
Bir kere de düzgün el ver be.
Şeytanımız bol olsun.
Abi sen nasıl dağıtıyorsun kartları ya?
Az. Biber yaptım bile.
Abi bu sefer benim elim çok kötü ya. Baksana kızarmış her tarafı.
Al lan, bu yarar sana.
Soğuktan. Yaramıyor abi, yerden çekeyim ben.
O zaman yerden çek.
Bu sana yarar Yahya.
Görüyor abi.
Abi ne bitmez elmiş ya. Bir oyun gelmedi elime.
Var bende.
Sorma ya.
Abi ne yapacağız bilmiyorum ki.
Vay, biber daha buldum.
Adam per yapıyor, biz bir şey yapamıyoruz abi burada ya.
Ne
Al abi.
Perimiz yok doğru düzgün.
yaparsın işte, bekliyoruz. Bu bana yarar.
Adama yarayan taşları atıyorsun abi ya.
Ama bu sana yaramaz.
Abi ne jantisi, bırak Allah aşkına ya. Aa abi okey çektim. Oha.
Oha, adam okey çekti ya.
Abi böyle bir şans yok ya. Böyle bir şans yok. Beyler bu oyun böyle oynanır.
Adam okey bitti.
Abi ya ben de dönüyordum.
Oyunu da bitiririm. Bu oyun böyle oynanır beyler.
Ben bulaşıkları yıkayayım abi, sen durula.
Lan zaten bıktım sabahtan beri bulaşık yıkamaktan ya.
Aynen ya.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Vay.
İyidir lan, sen ne yapıyorsun?
İyidir, ne yapalım ya, dışarıdan geldim şimdi. Hatun'la buluştum.
Lan Kubi, senin kuş ötüyor mu lan?
Buyur. Abi ötmez mi ya? Bak deli gibi ötüyor yani.
Harbiden ötüyormuş ha. Ver bakayım bir de ben öttüreyim şu kuşu ya.
Öttür bakalım.
Ya ya.
Ne haber ya, ne yaptın bugün, nasıl işler?
İyi abi, sen nasılsın? Çok yorgunum ya.
Abi zaten çok yorgun gözüküyorsun. Aynı gözüne perde inmiş gibi.
Aynen ya.
Abi bu ne hal ya, gözüne perde indi çocuğun ya. Şuraya bak ya.
Abi Çağla'yla Sinem'in yeni fotoğraflarını gördün mü? Baksana be.
Yok abi bakayım. Oo çok iyi ya.
Aynen.
Uğur senin durumlar nasıl ya kanka bu Didem'le?
Abi durumlar nasıl? Benim için hiç fark etmez. Sevmelik de olur, takılmalık da olur. Gidişat ne gösterirse Anlayacağın duruma göre yani.
Vay canına. Yani sevmek şey diyorsun.
Aynen öyle.
Ama sen de hiç açık kapı bırakmıyorsun ki yani. Her yeri kapattın.
Aynen. Didem konusunda ne düşünüyorsun abi? Çıkacak mısın yani?
Vallahi bilmiyorum abi. Hani ben genelde salağa yatıyorum. Öyle çok düşünmüyorum yani. Biraz salak gibi davranıyorum.
Kanka Duman yeni bir şarkı yapmış. Dinledin mi?
Bu son albümünden mi?
Aha, son albümden. Yeni klip çekmiş.
Ha, dinlemedim de açabiliriz ya.
Aç bak bakalım.
Açalım. Ama burada o çok takılır ya. Yeni bir pencerede açalım bence.
Aynen, yeni pencerede açalım.
Aynen, yeni pencere açalım.
Abi gitti adam yeni pencere açtı ya.